Hi guys, Pro manyak bir video. Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Doors'a yeni gelen güncellemeyi oynayacağız arkadaşlar. Sonunda geldi arkadaşlar. Yani otel update'i geldi. Her yer değişti mesela. Bakın şuraya bir tane Scratch'i peluşunu koymuşlar mesela. Çok tatlı duruyor. Ve bu arada Türklerle beraber oynayacağım arkadaşlar, rastgele kişilerle. Bakın selam veriyorlar. Selam veriyorlar. Çok uzatmadan başlayalım ama ondan önce sırada günün sorusu var. Siz Doors'un gelen güncellemesini oynadınız mı oynamadınız mı? Bunu yorumlara yazabilirsiniz ve çok uzatmadan başlayalım. Bir dakika beyler. Selamla gilt. Şuradan gideceğiz. Girin içeriye. Dört kişiyle beraber gideceğiz arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Bir şey almayacağım. Başlıyoruz. Geçme yok mu? Aa geçme yok galiba. Yok, olması lazım. Bak bu birinin şeyden çıkmadı değil mi? Neyse dinleyelim. Ahmet. <laughs> Başladı. Ünlü oldular sayemde. <laughs> Otel. Oha ciddi misin? Değişen şeyler... Heh. Kapı açılma sesleri mi değişmiş? Bu arada bakın bunların üstüne bir yerler bir şeyler koyulmuş. Kapı açılma sesleri değişmiş. Halılar değişmiş böyle bile. Evet, kapı açılma sesleri değişmiş. Yeni yeni başarımlar da geldi. Ben göstermeyeceğim ama onları. Oyuna girdiniz mi bakarsınız. Bak artık çekmecelerde bir şey çıkmıyor. O şeylerin üstünde de çıkıyor. O bakın tasarımlar değişmiş. Oğlum çok iyi olmuş ha. Eyvah. Oğlum haritayı hiç bilmiyorum. Aha altında. Dur. Gelin. Ne? Ben şurada bir... Eyvah, bu arada kötü kötü şeyler yazıyorlar. Rezil oldunuz lan. yüz abone olduk, yüz kişiye rezil oldunuz. Şimdi adamlar gitmiş ya. Ne var lan, siz gidiyorsunuz ben de gidiyorum. Aman abi.
Geliyor böyle. Bu arada daha Chapter bir bu. Chapter iki geldi mi hiç bilmiyorum. Oğlum bir bekleyin, benim bir tane bile eşyam yok. Acaba prefix bulabilecek miyiz? Ben onu merak ediyorum. Prefix. Çakmak buldum. İyi. Tamam, anahtarı aldık. Aa, onlar öldü değil mi? Bakayım. Kesin öldüler burada. Görmek var ya, çok mutlu etti beni. Acaba Chapter iki geldim, ben onu merak ediyorum. Hiçbir şeyden haberim yok çünkü. Yok, oha, burası değilmiş. Kapıyı açtım. Oğlum yavaş. Geliyor bu arada. Nereden gideceğiz lan? Oğlum yavaş biraz. Yanlış tarafa gidiyorum. Böyle gideceğiz. Yavaş yavaş, öküz oldu öküz. Hep, hepimiz öldük. Rush karanlık oda da gelebiliyor artık galiba. I found. Tamam. Acaba hala merdiven altına saklanıyor. Ananın arvadını korktum. Dik. Bak aynen, artık bu da vardı. Yeni yaratık. Dikkatli olmak gerekiyor. Birimiz idam edilecek artık. Hangisi doğru diye. otuz bir. Bakın gördüğünüz gibi bu yeni gelen şeylerden biriydi. Gel. Değişen başka bir şey yok galiba. Rush artık daha geç geliyor. Aynen. Şunun arkasına saklan saklanırdım ama.
Öyle bir yüreklilik yapmayacağım. Ölebilirim diye. Bunlar değişmiş. Oy abi. Tamam biz sıçtık artık. Ciddi mi sıçtık abi? Abi tekrar mı? Artık biz bunların yerini ezberlememiz gerekecek. Zaten ezberliyorduk. Şuradan mı işte oradan mı? Buradan değil. Gel. Git. Heh. Bu da değişmiş bu arada. Çıkışı. Abi bu arada bayağı iyi olmuş. Abi canım kalmadı ya. Yara bandı çıkmıyor mu artık? Çıkmıyor deme bana bu arada. Harbi sinirlenirim. Yara bandı lazım öleceğim. Oha bu ne lan? Ya evet. Şeyde göstermişlerdi bunu zaten. Dep tablosunu koymamışlar. Oy çok iyi olmuş. Bana ne güncelleme geldi? Hı? Ne oluyor? Ya salyaş mıyım lan? Ay. Sekiz, dört, dört, iki, bir. Yazık oldu adamcağıza. Tüh be. Ana. Aa! Dur bu başarım veriyordu. Selam. Aa, bir şey almak ister misin diyor. Bu adam ölmüş. Ee, buna basılı tutunca ne oluyor? Bir şey olmadı diyor.
Bak, bakın Crucifix burada. Aa, oyun içinde topladığımız paraları verebiliyoruz. Bir tane bundan alayım. Small business. Aga be, Crucifix alamıyorum. Bir sonrakine hadi görüşürüz. Burada bir şeyler olmuş ama aman aman. Burası değil bir de. Aa, soldan gidersek değil mi? Emin değilim. Tamam. Güncelleme geldi, iyi oldu bu arada. Değişiklik gördük en azından. Tamam, anahtarı al. Aa! Abi her şey değişmiş. İnanamıyorum yani ya. Şok oldum. Yok artık. Yok artık. Aa! Sen ciddi misin? Abi şaka yapıyorsun yani ya. Nasıl anlayacağım ben hangisi olduğunu? Hakikaten hangisinden gideceğim ben nereden bileceğim abi? Solda falan da değil. Oo. Bunlar gitgide kötüleşiyor böyle. Hı. Screech'i değiştirmemişler. Yok artık. Sağdan gideceğim. Kesin öleceğim ama. İndir. Kardeşim kapının yerini göstermene gerek yoktu, merak etme. O kadar da değil yani. Tam onu zaten gösteriyordum. Hiçbir şey kalmadı ya. Da benim cana çok ihtiyacım var. Ağzıma etti çünkü yeni gelen yaratık.
Ah rush. Ambush çıkacak değil mi? <gasps> Aga be. Orada iskelet anahtarını alamadım. Üzdü. Ama bir dakika, belki lockpick'le açabilirim. Oğlum lan burası şifahane değil mi? Niye burada bandajlar yok? Lislap yapacağın işe tüküreyim ben. Lockpick de açılıyor mu? Bakayım. Aga be. Ne ne ne? Aa, psych. Bu bir tablo dedi. Oha. Sen demesen ben bilmiyordum. Oy, kafama düşmesin. Oğlum bunlar ne? Vitamini falan da yok. Flam. Tam bir daha market çıkabilir diye bayağı para biriktirdim. Her şeyi alacak kadar yok ama kesinlikle burada öleceğim. Videonun ne kadar sürdüğü umurumda bile değil. Aha gene geldi. Hadi ne olur geçeyim be. Bir tane bug vardı, onu kaldırdılar kesin. Öleceğim. Oh. Bir şey mi geliyor? Yok. Oh beş. Oğlum marketteki her şeyi alabilirim lan. Bu sefer geliyor. Ben burada bir şey buldum. Bu ne, bilen var mı? Bu ne lan? Açılmıyor ama. Kilitli. Arkadaşlar. Oha. Ciddi misin sen? Rush'tan hayatta kalayım derken bak la, karşıma gelene bakar mısın? Gitti.
Hadi yersen zaten direkt tek yiyeceğim. Sola güvenmiyorum. Zaten hep ben sağıma güvenirim. Ne kadar şarj olduğunu da gösteriyor bu arada. Ambush gelme ihtimali var. Keşke olmasaydı. Ambush gelse. Tamam. Çok güzel. Gir. Oh! Bitti. Uf. Ölüyordum. Ödüm patladı. Işıklar da şey gitmedi ya. Gidip gidip gelmedi yani. Ambush dedik, Faruk geldi. <laughs> İşte evet. Vitamin. İyi. Yes. Bu arada ben Heartbeat mini game'ini yapamıyorum, söyleyeyim size. Çok kötü. Geliyor. Ee, açılmıyor bu. Hı hı. Oo, yeni tür dolap. Oğlum niye doksan doksan birinci kapıda geldin? Şaşırttı biraz. Galiba artık o bir tane nadilik vardı ya. Sanki gözleri bahçede çıkabiliyordu. Kaldırıldı, bana gelmişti. Hatta iki kere gelmiş. İyi yaşadık ya. Oo. Yine aynı. İki tane kapı var sana. Burada çiçekler var. Yine. Oğlum niye hep karanlık oda geliyor? Doğru, oyunun sonlarında. Glitch'in alakalı. Ben oğlum glitch hayatımı kurtardı. Cesur hayatımı kurtardı. Bu ne? Ay.
Bakıyorum ne bu diye böyle anla, anlam veremedim bir türlü. Yeni yaratık sandım. Yok, bir tane yeni yaratık geldi. Viraj takıldı. Bir şey göremiyorum orada. Karanlık odaymış, o yüzdenmiş. Hmm. Asansör gene aynı yerdedir, öyle umuyorum. Aha.
Tuttum seni.
Lan. Abi illa heartbeat mini game yapacağız. Abi ben... Sen ciddi misin ya? Yüzüncü kapıda. Abi sen ciddi misin ya? <laughs> Bir K'lere girseydim bari ya.